Herkese merhaba, yeni videomuza hoş geldiniz.
Bugün yine sizin için çeşit çeşit Toybox, Hello Kitty yumurta, Şirinler yumurta, erkek kız için ayrı ayrı yapmışlar.
Evet.
Ee, Kinder yumurta ve bir tane de Hello Kitty'nin Gül'ün deyimiyle Hacı Yatmaz'ını açacağız.
Flippers. Evet. <laughs> Evet, Hacı Yatmaz. <laughs>
Biz size bir şey söyleyeyim mi videoya geçmeden önce? Hızlıca geçeceğiz, hiç merak etmeyin ama markette niye bununla bunun fiyatı farklı?
Evet, gerçekten bunu
Biraz kınıyorum. Erkekler için olan yirmi dokuz T L, bu otuz dört T L mi?
otuz iki, otuz iki, otuz üç falandı galiba.
Erkekler olan için olanla kızlar için olan fiyat farkı neden? Bilen biri yazsın aşağıya. Biz hemen geçelim.
<laughs> Geçtik.
Çocukları fazla bekletmeyelim.
Bununla başlıyoruz.
<laughs> Tamam. Hadi başlayalım. İçinden sakız mı çıkacak, çikolata mı? Hemen aşağıya yazın. Videoyu durdurun. Açıyor. Aç.
<laughs>
Ta, çikolata çıktı.
Evet, sanırım burası çikolata, burası oyuncak.
Evet, biraz öyle.
Evet.
Hemen çikolatasını ayıralım.
Evet, açıyorum.
Evet.
Açamıyorum. Ah, bu ne?
Ne çıktı?
Kalem tıraş çıktı.
Hayır, bence o şey.
Evet, kalem tıraş.
Kalem tıraş mı?
Hı hı.
Sihir aleti vardı bir tane de kalemin yarısını yok eden.
Ya.
Ondan gibi.
Yani bilmiyorum, dur bakalım. Ben. Aa, bak silgisi.
Bak şurada gösteriyor.
Bu silgi. O da kalem tıraş.
Ha bak, çıkartması var.
Ha, evet.
İstersen yapıştırabiliyorsun.
Ne, bunu şimdi yapıştırmayalım. En sonunda yapıştırıp gösteririz. Ha, hepsini koyduğumuzda.
Yok, yapıştırmamıza gerek de yok. Bunun işlevini tam gösterdiysen sen.
Tamam. Evet. Sen gösterebilirsin.
Burada kalem tıraş. Burası açılıyor bak.
Şöyle açayım.
Kalem tıraşı ve silgisi ayrıyetten var.
Evet. Aslında güzel, tatlı yani.
Yani.
Çocuklar için kullanışlı.
Kullanışlı bir şey. Geçiyorum.
Evet.
Hemen attım.
Ben de.
Sırada kız erkekli Kinder.
<laughs> Evet.
Hemen açalım. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar?
Çok zor açılıyor ya.
Bunların çikolatası cidden çok güzel.
Bu oyuncak, bu şey.
Hemen açıyoruz. Oo, bu ne ya? Ha, benden kız oyuncağı çıkacak değil mi?
Güzel bir şey mi çıktı? Yani. <laughs>
Pardon, kızı ben aldım.
Aa, benden e, tahmin edersiniz ki araba çıktı. <laughs> Ve stickerlı bir araba galiba. Ve güzel de bir şeye benziyor.
Benden ne çıktığını sana söylemeyeceğim.
Neden? Güzel bir şey mi çıktı?
Sürpriz. Ama ben ay çok çekmişim. Pardon arkadaşlar.
<laughs> İşte kendini böyle kaptırıyorsun ister istemez. Bakayım. Bu böyle. Şöyle.
Benim de bir bakmam lazım.
Aa, pardon. Aa, ne kadar zormuş. Şu.
Bir saniye geliyorum.
<laughs> Şuraya takılması gerekiyor sanırım. Yanlış mı tutuyorum?
Yo. Ha pardon, şuraya takılması <laughs> gerekiyormuş. Evet. Aa, çöp kamyonu gibi bir şey bu. Bayağı. Şunu şuraya. E, galiba biraz.
Evet, ben yaptım. Sana bir yüzük daha.
<gasps> Ama o bana sığmaz. Şurama takman lazım. <laughs> Ay çok güzel.
Ve de nasıl bir yüzük biliyor musun?
Nasıl bir yüzük?
Bakın şimdi. Burada gizli bölmesi var. Bunu çıkartıyorsun. Buraya bir not koyup bunun içine koyabiliyorsun.
<gasps> Oo, çok güzelmiş.
Ve sonra sürpriz.
Ben bayıldım ha. Takarım bunu. <laughs>
<laughs> Sende ne çıktı?
Ben de e, çöp kamyonumsu bir şey çıktı ama bunu buraya takmak biraz ha.
Oo, güzel ama.
Evet, bir de şöyle sticker'ı var ama e, bunu nereye takacağım tam olarak anlayamadım. Neyse, çok da mühim değil sticker yani. Ama araba çok güzel.
Bakabilir miyim?
Bakın. Yani odaklıyor mu şu an bilmiyorum ama.
Bu sticker değil.
Değil mi?
Bu nasıl bir şey size hemen göstereyim. Sticker değil. Bunu buradan çıkarıyorsun.
Aa pardon, o şey takmalıymış ya şimdi anladım.
Aynen.
Tamam.
Bunu buradan çıkarıyorsun.
E ne işe yarıyor ki bu? Çek bunu.
Bunu böyle yapıyorsun. Bak. Arkasına koyuyorsun.
<gasps> Bu benim korktuğum araba.
Korktuğun araba ne?
Şey var ya, arkasında dönüyor.
Ha, ondan mıymış?
<laughs> Şey evet evet.
Böyle mi koyuyormuşuz? Ama burası pek sağlam değil. Bu çıkıyor.
Aynen o çıkıyor. Bence böyle daha tatlı.
Böyle bir araba çıktı işte.
Evet, böyle bir araba.
Arkasına bundan koyabileceğiniz.
Evet, temizledim.
Tamam. Hadi Hello Kitty açalım.
Evet, Hello Kitty. Açıyorum.
Hadi bakalım ne çıkacak içinden. Ben bunları çok merak ediyorum gerçekten.
Evet, bunu ben de çok merak ediyorum. Çünkü içinden e, yani ne izlesem güzel şeyler çıkıyordu. Umarım bize de tatlış bir oyuncak çıkar. Attım bunu.
O beyaz çıktı. <laughs>
E, zaten beyaz oluyor. Hı. <gasps> Altın çıktı.
O ne?
Şey, e, bu nadir olan Hello Kitty'lerden biri.
Aa. Cidden şu an gittik ve nadiri mi çıkarttık çat diye?
Evet. Bak, hatta burada var. Tatlı bir elma tutuyor bakın.
Aynen, bakın. Çok özür dilerim. Şöyle koyayım bunu da.
Evet.
Normal serileri bunlar. Bunlar da üç boyutlu altın collection'lar.
Ama ben
O altın collection.
açmak ister bir daha bunu.
Ha?
<laughs> Çok güzel. Çok tatlı.
Ne kadar şanslısın. Direkt altın koleksiyonu çıkardın.
Evet. Bunu çok beğendim. Hadi şirinleri sen aç.
Evet, sırada şirinler. Dım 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 dım.
Şöyle şey yapayım. Çikolata düştü. <laughs>
Dım dım. Şu görüntü bile.
Evet, kokusu bile çok.
Evet, koklayın.
<laughs>
Aa, bu da beyaz çıktı.
Evet evet, o da beyaz. <laughs> Çikolatayı al.
<laughs> Arka planda çikolata yeniyor şu an. Hemen açıyorum.
<laughs>
<laughs> Aa, ne çıktı biliyor musun?
Ne çıktı?
Öfkeli Şirin.
Ya gözlüklü çıkmasını çok istemiştim biliyor musunuz?
<laughs>
Gözlüklü Şirin.
Hmm, Hello Kitty'nin yanına koyalım bunu.
Ama çok tatlıymış. Bunlar biraz daha küçükmüş.
Bunda özel bir şey var mı?
Bunlar bir tık daha küçükmüş galiba. Ama çok tatlıymış. Bir şey.
Aa, bak bunda da kristal olarak varmış.
Evet ama bence bunlar daha güzel. Öfkeli Şirin. Olsun, o da tatlı. Hazır mıyız? Benim en çok merak <laughs> ettiğime geldik.
Hacı Yatmaz.
Evet. Ee, bunun üst kısmında evet şeker var.
Şeker var.
Şöyle şu şekilde. Bu şeye benziyor.
Hmm.
Harry Potter'ın bu e, evet şu garip sümük tadı falan olan şekerlere benziyor.
Evet, açtığımız fasulye şekerlere benziyor.
Açıyorum. Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Sen açmak ister misin?
Ben, ben merak uyandırayım mı seni?
Hadi.
Şimdi Gül bunu çok merak ediyor.
Hı.
Ve o yüzden ben yavaş yavaş açacağım. Peki sen ne çıktığını düşünüyorsun?
Yani çilek ya da karpuz çıksa çok güzel olurdu.
Bir saniye şuradan göstereyim. Gördün mü?
Hayır, görmedim.
Ha, yok. Biraz senin istediğin çıkmadı ama senin sevdiğin renk bir şey çıktı.
<laughs> Gerçekten mor mu?
<laughs> Evet.
<laughs> Aa, ama çok tatlı.
Şöyle bir serisi var bunun da. Seriden hangileri çıkacak diye bize şu an bu çıktı.
Evet.
Ama bunlarda en sinir bozucu olan şey, ben gittim bundan bir daha aldım. Bir daha bu çıktı. Ne olacak mesela?
İşte. Yani iki tane. Bir de bu böyle.
Bunun ters de oluyor mu?
Yok sanmam.
Aa, <laughs> durmuyor.
Oy. <laughs>
Ters durmuyor.
Bakın bu böyle oynuyor.
Bakın şimdi. Burası alt, burası üst ya. Üst tepe taklak koyacağım. Hemen düzeliyor.
Evet, direkt dönüyor.
<laughs>
Çünkü bunun altında bir bilye var. O da ağırlık yapıyor. Belki bilmeyen çocuklar <laughs> vardır.
O da doğru.
Burası boş olduğu için, burası da ağır olduğu için direkt dönüyor. Ama çok tatlı.
Tatlı bir şey çıktı yine.
Bakın çok güzel.
Bugün çok tatlı oyuncaklar çıkarttık bence ya.
Evet.
Baksanıza.
Bence de hepsini gösterelim.
Aynen, hadi hepsini koyalım bugün çıkarttığımız oyuncakların.
Ay bu, <laughs> bu imkansız, evet, durmuyor.
O durmuyor arkadaşlar. Şöyle tutayım ben sizin için onu. <laughs>
Bu çiçekli yüzüğümüz. Tek tek gösterelim. Çiçekli yüzüğümüz. Bu e, Kinder'in Kız Çocuğu serisinden çıktı.
Bir önceki videomuzda yaklaşık on iki on üç tane yumurta açtık. Ama bu kadar güzel bence bir oyuncak koleksiyonu çıkaramamıştık.
Evet, çıkmadı.
Sadece son açtığımız iki, izlemediyseniz onu da gidin. Son iki maymun güzeldi.
Evet.
Ama şimdi yüzükle başladık.
Katılıyorum. Yüzükle başladık. Daha sonrasında bir kamyonumuz çıktı.
Kamyon.
Şöyle.
Hello Kitty'nin, ay bunları çok uzağa koydum. Hello Kitty'nin özel serisinden çıktı.
Cidden bu şanslı.
Evet.
Yani bu çok zor çıkıyormuş diye Gül bana anlattı ve ilkinde de onu çıkardı.
Yani ne kadar doğrudur bilmiyorum ama öyle söyleniyor. Ee, ilk seçtiğim buydu. Yani ilk elimi bunu attım ve bunu yani şansa denk geldi. Öfkeli Şirin.
Evet, öfkeli Şirin.
<laughs> Çok tatlı. Bir de Hello Kitty şey Hacı Yatmaz.
Hello Kitty Gül.
<laughs>
Bu yani tekrar gösterelim de bu şey değil. Ee, sürpriz yumurtadan çıkmıyor arkadaşlar.
Evet, bu e, Flippers diye bir serisi var.
Şundan çıkıyor. Bu farklı bir şey bulduk bunu.
Oradan çıkıyor. Ee, ve meyveler teması sanırım. Bunun muzu var, işte karpuzu, çileği, ananası var.
Evet, bunda hepsi var.
Ananasının çıkmasını da çok isterdim bu arada.
Ananas hangisi, yaklaştırıp göstereyim bir saniye.
Ananas da var. Sarılı.
Şurada.
Evet.
Bakın burada ananaslı var. Tatlı şeyler var.
Ama ben çok memnunum çıkandan da.
İkimizin de tahmin ettiği olmadı. Ben şu pembe çıkar demiştim.
Evet.
Gül karpuzlu çıkabilir demişti. Ama bize bu çıktı.
Evet.
Şans.
Videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Eğer bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomuza artık like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Ve istediğiniz şeyleri aşağıda yorumlardan da bildirebilirsiniz. Eğer açmamızı istediğiniz bir yumurta serisi vardır. Bize Instagram'dan da gönderebilirsiniz nereden alabileceğimizi. Siz aşağı yorumlara da yazabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Kendinize iyi bakın. <laughs>